Aşağıda verilen tahta parçalarından en küçüğün boyu 2 üzeri 10 santimetredir. B'nin uzunluğu A'nın 9 üzeri 5 katına, D'nin uzunluğu ise C'nin uzunluğunun 32 üzeri 2 katına eşittir. C'nin uzunluğu A'nın uzunluğunun 15 üzeri 10 katı olduğuna göre D'nin B'ye oranı kaçtır? D'nin uzunluğunun B'nin uzunluğu oranı kaçtır diye sormuş. Burada arkadaşlar 9 üzeri 5 demek 3 üzeri 10 demek. 32 üzeri 5 de 2 üzeri 10 demektir. B'nin uzunluğu A'nın uzunluğunun 3 üzeri 10 katıysa 2 üzeri 10 ile 3 üzeri 10'u çarptığımızda B'nin uzunluğu 6 üzeri 10 demektir. C'nin uzunluğu A'nın uzunluğunun 15 üzeri 10 katıysa 2 üzeri 10 ile 15 üzeri 10'u çarparsak C de 30 üzeri 10'a eşittir. Burada D'nin uzunluğu C'nin uzunluğunun 32 üzeri 2 yani 2 üzeri 10 katına eşitse 30 üzeri 10 ile 2 üzeri 10'u çarparsak burası da 60 üzeri 10 olacaktır. Bu da D'nin uzunluğudur. D'nin uzunluğu B'nin uzunluğunun kaç katıdır diye soruyorsa 60 üzeri 10'u B'nin uzunluğu olan 6 üzeri 10'a bölmemizi istiyor demektir. Üstler eşit, tabanlar bölünür. 60 bölü 6'dan 10 üzeri 10 olacaktır. Doğru cevabımız B şıkkıdır.